Evlenmişsiniz, hayalleriniz var. Erkek olarak düzenli bir cinsellik yaşamak istiyorsunuz ama kadın da istiyor. Kadın da size bağlanmak ve ilişki yaşamak istiyor. Sonrasında anne olmak istiyor. Onun da hayalleri var. Demek ki o kadar korku yaşıyor ki bacaklarını kapatıyor. Bilinçaltında o kadar çok sorunları var ki, kaygıları var ki sizi reddediyor. Nişanlıyken elinizi tutan, size sarılan, çok neşeli, eğlenceli olan kadın bir anda sizden kaçan, ne olduğunu anlamadığınız, cinselliği reddeden bir kadına dönüşüyor. Yani artık o kadar kocasından uzaklaşmaya başlıyor ki çiftlerin arası bozulmaya başlıyor. Artık erkek ben ön sevişme yapasım gelmiyor. Önceden her gün istiyordum, şimdi ayda bire düştü. Hatta eve bile gelesim gelmiyor diyor. Kadın her söylediğinden alınıyorum diyor. Erkek bir şey söyleyecek olsam acaba ilişki yok, ondan mı bunları söylüyor kocam? O yüzden mi bana böyle davranıyor? Azıcık yorgun olsam, sinirli olsam vajinismusum diye mi diye düşünüyor. Yani hep böyle zanlarla birbirlerini yıpratan çifte dönüşmüş oluyorlar.